Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle bir giriş yapmak istedim. Sebebini bilmiyorum. Gittim boğazlı kazak giydim bir de. Diğer hiçbir şey hoşuma gitmedi. Kısa kollu giymeyi de, kısa kollu şeyler giymeyi hiç sevmiyorum. Genelde de bol giyinirim. Bu da bulabildiğim en bol şeydi. Ya bunu da zaten geçen sene almıştım. Bayağı oldu. Neyse. Bugün böyle bir giriş yapmak istedim. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ya fazla uzatmadan videoya geçelim. Ama bir isteğim var. Bu videoya elli like atmayı unutmayın. elli like. Biliyorsunuz geçen gün Colette almıştım. Brawl Pass alınca Colette gelmişti. Bugün Colette'le oynayacağım. Ama Colette'le oynamadan önce dükkandan şu sezon sonu şey sandıkların kutularını almak istiyorum. Muhtemelen hiçbir şey çıkmayacak. Yani sadece Colette çıkacak. Evet, tahmin ettiğim gibi. Hani uzun zamandır bir şey çıkmıyor. Üstüne bir de mega kutuyu açacağım ve mega kutudan da eminim yine bir şey çıkmayacak. Eminim. Yani bu kadar da ileri görüşlü olmaz bir insan ya. Ya bir tık modum düştü açıkçası çünkü hiçbir şey çıkmadı. Oto spam yapmadan oynamaya çalışacağım. Çünkü artık oto spam'ı hayatımdan çıkarmayı düşünüyorum. Oto spam yaptıkça kupa kasamıyorum. Kupa düşüyorum. Kötü oynuyorum. Bu arada iki tane Frank gördüm. İki tane Frank yani. Ya gelme işte. Niye geliyorsun? Bak görüyorsun, vuruyorum. Niye geliyorsun? Yani ni-, niye gelir ki bir insan, ölüme koşuyorsun ya. Hala bana vuruyorsun, yapma ya. Seni alacağım ben. Bir Gale daha. Her yerde Gale var. Neden efekt verdiğimi bilmiyorum ama bence güzel oldu. Hala kovalıyor beni. Noob. Hala anca kovalarsın zaten. Bir tane Primo var galiba. Az önce meteor düştü diyeceğim de bu harita zaten meteorluydu. Hmm. Bir tane Surge var. dört kişi kaldık. Muhtemelen birinin enerjisi yüksektir diyeceğim de hemen de Surge, Surge ve Gale. Surge'ü alır mıyım acaba ya? Şuradan bir tane atsam vurur muyum? Ah be. Ulti bastı.
Bende üç yük var. Bunlarda altı yük var. İkisi de bana oynarsa o Gale'ı alacağım, o Gale'ı ya. Surge'ü birinci yapacağım hatta. <clears throat> O Gale bana şey yaptığı için Surge'ü birinci yapacağım. Tabii şöyle bir hainlik yapayım dedim ama olmadı. <laughs> Surge birinci oldu ama yine yani yapmak istediğim şeyi yaptım. Bugün nedense hiç akıcı konuşamıyorum, kusura bakmayın. Bugün bir, biraz başım ağrıyor. Oh. <clears throat> Bir tane Nani, iki tane, iki tane mister P gördüm. Düşük kupalarda nedense hep aynı karakterler oluyor. Ya oraya niye geldin? Kutuyu mu kıracaksın? Yardım mı edeceksin? Teşekkür ederim. Deneme ama oradan bak. Bir tane yedin kaç. İşte böyle. Uf, dişim ağrımaya başladı ya. üç günde dört günde bir dişim ağrıyor. Lanet olsun. Orada bir tane yedilik Nani var. Crow. Ya o enerjiyi keşke almasaydım be. Ya timing'e bakar mısın? Zamanlamaya bak. Benim canım azmış, kaç. Bir tane daha vursaydı bana ölürdüm. Ya bir şey söyleyeyim mi? Adım gibi eminim o Nani beni alacak. O Nani bana oynayacak. Hissediyorum ya. İçimden geliyor böyle, hissediyorum. O Nani beni alacak. Çünkü öyle ya, işte gördün mü ya? Ya ulti bile basamadım. Ben biliyordum o Nani'nin bana oynayacağını. Yani niye bana oynarsın ki Nani? Ben sana oynamadım. Ben sana vurmadım bile. Bugün de nedense bütün tahminlerim çıkıyor. Biraz şaşırtıcı değil mi sizce de? Aslında şu an bir Jackie olsaydı ortaya gidip ortadaki bütün yükleri almak mükemmel olurdu. Eskiden bu haritada Jackie Rosa çok iş yapıyordu ama artık yapmıyor. Çünkü Meteor var. Bütün her yer gittikten sonra hani keskin nişancılar iş yapıyor burada. Şuradan iki tane alır mıyım? Max geliyor. Max'i alamıyorum. Çünkü bilmiyorum, ben Max'le şey yaparken hani Max'e karşı oynadığımda hem öldürmek istemiyorum hem de bilmiyorum Max'i nasıl öldüreceğimi. Çok garip. En sevdiğim karakter ama bilmiyorum. Ya muhtemelen o Max bir yolunu bulacak, beni alacak. Biliyorum. Sıkıştım zaten. Hop. Kim öldürdü beni? Ben G... Yok, benim Max öldürmüş. Artık tahmin yapmasam mı ya? <laughs> Dünyanın sonu gelecek şimdi ya. Her şey tutuyor. Ne garip.
Oy oy. <clears throat> Bütün dünya buna inansa, haberin olsa. Durururu. Bu arada sesim hiç güzel değil benim. Eskiden izleyicilerim çoktu. Bir, bir ay falan önce daha fazla kişi izliyordu. Artık o kadar izlemiyor kimse. Bu arada Gale'ı öldürdüm. Şu Gale'ı da alır mıyım acaba? üç tane ya, çok düşük vurdum ya. Fail attı. Hop. Ya o Crow git buradan. Crow. Ya sen yılanlardan hiç hoşlanmıyorum. Yani neden yılan yaparsın ki? Madem yılan yapacaksın niye oynuyorsun ki? Oynama yani, bu böyle bir oyun değil. Yani şu yılan yaparak kupa kazananların kupa kasmasının tek şeyi, tek yani kupa kasmalarının nasıl diyeyim? Kupa kasabilmelerinin tek sebebi oyunda mutlaka bir tane iyi oyuncu oluyor. Yani kendimden bahsetmiyorum. Bir tane iyi oyuncu oluyor. Bütün haritayı dolaşıyor. Benim gibi dolaşıyor. Önüne geleni öldürüyor. Yılan yapan da ya ikinci ya birinci oluyor son dakikada. Bu da hiç hoş değil. Bak oradan bana vuracaksın değil mi? Ya ben seni alacağım ama. Ya da alamayacağım. Bıraktım seni. Takıl orada. Şuradaki kutuları search. Search'ı alır mıyız? Kaç yükü var onun? dört mü? Aynen. Bu arada Among Us videoları çekmemi ister misiniz? Daha fazla. Günde mutlaka bir tane falan. Çünkü Among Us'u çok seviyorum. Yapma ya. Sen niye geldin ki? Among Us, Among Us. Evet arkadaşlar. Among Us. Among Us. Videoları istiyorsanız bunu yorumda belirtebilirsiniz. Bu arada e, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve videonun başındaki testleri yapmayı unutmayın.